Herkese selam arkadaşlar. Bugün E T S ikiyi nasıl indirdiğimi anlatacağım. Şunu kapatalım. İlk önce şuraya girelim. Steam destek yazıyorsunuz arkadaşlar internete hemen. Şurada Steam yükleyin yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Oradan indir falan diyorsunuz. Bayağı uzun sürüyor. Yarım saat falan. Beklemeniz gerekiyor. Arkadaşlar sonra şöyle Steam gelecektir. Bayağı bir beklemeniz gerekiyor ama. Şöyle açacaksınız. Benimki açıktı zaten. Ek açmaya gerek yok. Şimdi E T S ikiyi nasıl satın aldığımı anlatayım. Mağazaya giriyoruz buradan. Bilmeyenleri anlatıyorum arkadaşlar. Buraya Euro yazınca hemen çıkıyor zaten Euro, Euro Truck Simulator iki diye. Ona tıklayın. Yanlış mı yazdım? Ha, zaten çıkmış ya. Neyse, burada çıkıyor. Normalde ben bu oyunu önceden aldığım için demo indire bakmayın. Ben indirmedim, indiremedim ona. İlk önce Euro Truck Simulator ikiyi satın alına tıklıyoruz. Ben aldığım için herhalde tıklattırmıyor. Ardından kart bilgilerinizi isteyecektir. Kart bilgilerinizi isteyince şöyle kütüphanenize gelecek. Sonra satın alacaksınız. Yükleyecek. Sürümünüz hata çıkartırsa, ben de çıkarttı arkadaşlar. Ekran, ekran kartı yetişmediği için hata çıkarttı. Ondan şöyle sağ tık yapıp özelliklere tıklıyoruz. Ardından betalara girip buradan bir seri seçiyoruz arkadaşlar. Şu hiçbirine tıklayınca son sürümü indiriyor direkt. Şu da son sürüm herhalde. Ben şu sürümü kullanıyorum. Bizimki buna yetiyor arkadaşlar. Sonra onu indirecektir. bir iki saat arada bir iki saat sürüyor. Şurada kaç kez kaç kaç gün önce oynadım falan gösteriyor. Ben daha güncellemedim, oyun güncellemem gerekiyor. Steam arada bozukluk yaşarsa arkadaşlar silin, geri yükleyin. O zaman düzeliyor. Ama E T S ikiyi de geri sat, satın almaya gerek yok da geri indirmeniz gerekiyor sadece. Oynama süresi falan yazıyor. otuz yedi saat. Çok oynamadım ben. Daha yeni almıştık. Heh, şöyle yapalım.
Burada canlı yayınlar falan, canlı yayın çekenler oluyor. E T S ikinin tabi araba modu da var. Ben onu aktif edemedim. Şimdi şöyle eksileyelim. Bandicam'e girdik ya. Şu yeni sekmeye girelim. Steam'e arkadaşlar. Steam desteğe girip buradan tıklayıp buradan da hesabınıza girebilirsiniz. Topluluk, mağaza falan giriyor her şeyi. Asphalt sekiz benim oyunlarımdan biri. Sonra N F S var. Onu da pek se-, yani çok sevmiyorum ama duruyor. E T S iki var, çok seviyorum. Scratch'te oyun sayılmaz. Başka oyun var mı ki? Bize bir çizim şeyi vardı ya. Buradan da istediğiniz oyunu al-, satın alabiliyorsunuz. İstediğinizi indirebiliyorsunuz. Ben de Asfalt'ı buradan indirdim. Bu arada E T S iki arada sorunlar veriyor. Onlara, onlar öyle bir şey olursa anında şey yapın. Tekrar güncelleyin oyunu arkadaşlar. Bugün sizlere E T S iki nasıl indirip nasıl, e, şey yapılacağını gösterdim. İşte nasıl satın alacağını. Öyle gezginlerden falan indirmeye kalkmayın. Öyle indirmez yani. Boşa denemeyin. Satın almazsanız olmuyor. Minecraft gibi. Satın almayı düşünmedim. Şu, şu yazılarımı da sileyim de. Bugün sizlere onu anlattım arkadaşlar. Videomu beğenin lütfen. Bu, bu videomdan size, sizlere çok az video çektiğim için yüz like beklerim mesela. yüz like. Beğenmeyen olursa dislike atabilir arkadaşlar. Videomu izleyin lütfen.
Beğenin. Unutmayın, sadece yüz like çok az. Beğenenlere özel şeyler yapacağım. Hepinizi seviyorum. Sağlıkla kalın. yüz like'ı unutmayın. Öbür şeyleri nasıl indirdiğimi göstereceğim ileride arkadaşlar. Onları da unutmayın. Mesela asfaltı falan. Sonra N F S'yi nasıl indirdiğimi gösterdim. Sonra Among Us nasıl satın alınır falan. Öyle şeyler göster göstereceğim. Introm beğendiyseniz yorumla, daha doğrusu beğeni atın direkt. Ben yorumlara pek bakmıyorum. Bu da direksiyon şeyleri arkadaşlar. Buradan bilmeyen olursa direksiyon takılı olmadığı için özelliklere tıklayıp istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Bu videomdan bu kadar. Videomu izleyip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Size nasıl indirdiğimi anlattım. Görüşürüz arkadaşlar.